Herkese merhaba. Bugün sizlerle oluşturulan bir sign up token veya bonus credit sipariş girerken nasıl kullanılır ve kullanırken hangi bilgileri ödeme sayfasına yazmamız gerektiğiyle alakalı bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bonus token yani bonus credit token sizin verdiğiniz herhangi bir siparişten eğer siparişin içerisinde yer alan bir bonus credit bedeli var ise bu bedelin sizin hesabınıza otomatik olarak tanımlandığı ve sizin sipariş girerken bu bedeli yani bu tutarı kullanabileceğiniz bir ödeme türüdür aslına bakarsanız. Ve kullanım süresi 6 aydır. Yani hesabınıza yüklenen bir bonus kredi var ise bunu 6 ay içerisinde kullanmanız gerekmektedir. Aksi takdirde sistem üzerinden siliniyor. Bir diğer ödeme türümüz de Sign up Token. Sign up Token ise sizin farklı hesaplardan farklı kullanıcıların oluşturmuş olduğu Sign up tokenları kendi siparişlerinizde kullanabileceğiniz ve sipariş bedellerinden düşüp veya tamamını ödeyebileceğiniz bir ödeme türüdür. Sign up tokenlarda ise kullanım süresi 15 gün olup 15 gün içerisinde kullanılmadığı takdirde otomatik olarak Sign up token sistemden silinmektedir. Gelelim bunları nasıl kullanabileceğimize. Bu görmüş olduğunuz ekran sizin aslına bakarsanız sipariş girerken ve devam tuşuna tıkladığınız takdirde ödeme sayfasını görüntüleyebileceğiniz ekrandır. Bu ekranda, bu bölümde sizin hangi metotlarla ödeme yapabileceğiniz, görebileceğiniz bir kutucuk bulunmakta. Yani kredi kartı, wallet yani cüzdan, sign up token veya bonus credit token. Diyelim ki sign up token'la ödeme gerçekleştireceksiniz. Sign up token'ı seçip aşağıdaki kullanım şartlarını ve kutucukları tiklediğiniz takdirde ve devam ettiğiniz takdirde size hangi sayfadan yani hangi kullanıcıdan bu sign up token oluşturuldu ve hangi isim verildi ise bu sign up token'a doldurabileceğiniz bir sayfa gelmektedir. Öncelikle şunu da belirtmek isterim. Bir sign up token veya bonus credit token oluşturmak ister iseniz bunlara bir isim vermeniz gerekiyor. Yani bonus credit'e X ismini verip devam edebilirsiniz. Sign up token'a da Y ismini verip devam edebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir durum ama kesinlikle oluştururken bir isim vermeniz gerekmektedir. Diyelim ki bu sign up token bize X kişisinin yani X hesabından oluşturulmuş olduğunu varsayalım. Site URL bölümüne yani sizden istediği kullanıcı adı bölümüne hangi hesaptan kullanıldıysa ya da oluşturulduysa onu yazıyorsunuz. Alt kutucuğuna da bu sign up token hangi isimle oluşturuldu? Yani demin de belirttiğim gibi bunu oluştururken bir isimle oluşturmanız gerektiği için hangi isimle oluşturulduğunu buraya yazmanız gerekiyor. Diyelim ki Y ismiyle oluşturulduğunu varsayarsak alt kutucuğa da Y deyip continue dediğiniz yani devam et dediğiniz takdirde otomatik olarak sistem oluşturulan bu sign up token'ı kabul ediyor ve oluşturulduğu bedeli yani toplam sign up token bedeli neyse, tutarı neyse sizin ödeme sayfanıza veya faturanıza yansıtıyor.
Diyelim ki ödemenizi yine aynı şekilde Sign up Token değil de Bonus Credit ile yapacaksınız. Bonus Credit Token yine aynı şekilde ödeme kutucukları bölümünden Bonus Credit Token'ı seçip alttaki kutucuklara tıklayıp devam et yani Submit dediğiniz takdirde yine Sign Up Token'daki gibi bir sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde bu bonus credit token hangi hesaptan kullanılacak ise, yani bu bonus credit token hangi hesap tarafından oluşturuldu ise site URL bölümüne o hesabın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Varsayalım ki yine X adlı bir kullanıcıdan bu oluşturuldu. Kullanıcı adı bölümüne X yazıyorsunuz. Yine belirttiğim gibi bir isim vermeniz gerekiyor oluştururken bu bonus credit token'a. Oraya da varsayalım ki Y ismini ya da Y harfini kullanarak bir kelime bonus credit oluşturduğunuzu varsayalım. Alt tarafa da Y yazarak bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Devam et yani continue dediğiniz zaman da sizin hesabınıza tanımlanan veya sizin oluşturmuş olduğunuz bonus credit token'ın bedeli neyse, yani toplam ne kadar tutarda bir bonus credit oluşturduysanız otomatik olarak sizin ödeme yapabilmenizi sağlıyor. Ya toplam tutardan düşer ya sizin oluşturmuş olduğunuz sipariş veya verdiğiniz siparişin bedeli bonus kreditle eşdeğerdir. Hiçbir şekilde ödeme yapmadan siparişinizi tamamlayabilir de. Bu tabii ki sizin vermiş olduğunuz sipariş ve bonus kreditin tutarıyla alakalı bir durum. Aynı şekilde sign up token'da da bu durum geçerlidir. Vermiş olduğum bilgiler umarım sizin için değerli ve yararlı olmuştur. Eğer kafanıza takılan bir soru işareti olur ise dilediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim.